Bazen bazı insanlar o kadar cahil ki yani gelip de ona Allah böyle dedi, peygamber böyle dedi, ilim ehli şöyle dedi, sahabeler böyle dedi demek yerine onun aklının alabileceği seviyede bir cevap vermek lazım. Bunun için de Allah-u Teala burada aynı ya aynı yöntemi kullanarak onların anlayabileceği bir seviyede kendilerine bir hüccet ikamet ediyor. Diyor ki İbrahim'den çok sonra zaten Tevrat ve İncil geldi ki siz nasıl İbrahim'in Tevrat ehli veya İncil ehli olduğunu söylüyorsunuz? İbrahim peygamber Ebul Enbiya, peygamberlerin babası olarak bilinir zaten. Ve bütün ondan sonra gelen peygamberler kendisinin soyundan gelmişlerdir. Musa da bunlardan bir tanesi, torununun torunudur tabiri caizse. Tevrat sahibi. Ee, ve İsa da ondan daha da sonra. Bu yüzden yani çok sonradan gelen bir peygamberi alıp da onun mesajını alıp da yok İbrahim böyleydi demek, e, efela ta'kilun, akletmez misiniz? Söylediğinizi hiç düşünmeden mi konuşuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Diye Allahu Teala kendilerine e, hitapta bulunuyor.